Biz ne yapıyoruz?
Soğan.
Soğan. Neyi yapıyoruz?
Tiş.
Turşu. Söyle bakalım. Hı hı. Tamam. Şimdi şunun içine dolduralım. Sen de bu kavanoza doldur. Olur mu? Tadı nasıl? Acı mı? Ekşi mi? Tatlı mı?
Ekşi.
Ekşi mi? Tuz koyar mıyız sence? Hı hı. Sirke koyar mıyız? Hı hı. Ama buraya koymalıydın. Yemek mi istedin? Peki. Iy, Doğa nasıl yiyorsun bunu? Acı be. Nasıl yedin? Paylaştıralım sirkeleri.
Tuz.
Koy bakalım. Ama kapağını kapatırken bana yardım edebilirsin. Göstereceğim. Ne vereceğim ben sana?
Tuz.
Turşu vereceğim. Ekşi falan çok iyi. <laughs> Ya Doğa. <laughs> Acı mı? Beğenmedin mi? Kapatalım.